Hemen gelebilirsin. Evet sevgili chatim. Hazır mıyız? Sevgili YouTube. Sen de şimdi izliyorsun bu videoyu. Bakalım neler olacak. Itemları Kasugi'nin koymasını bekliyorum. Dırım. Şu an Street House'dayız aynen. Bizde ileri vites yok arkadaşlar. Biz hep geri vites, hep geri vites, hep geri vites. Acaba bugün çekiliş mi yapsak bir tane? Çekiliş isteyenler on saniye içinde artı birlesin. on tane artı bir olursa yapacağım çekiliş. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Dur, dur, yazma dur. Cirminlerden sonra dur. Cirminlerden sonra dur. Yazma, chat'i sayacağım. Chat'i sayacağım, dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç artı birimiz var, tamamdır. Bu arada Çağrı'nın, Tiny Z'nin fazladan yazdıklarını da saydım. Ona bir teşekkür edin. Ee, bugün Phasmophobia'nın sonunda çekiliş yapacağız. Moderatör arkadaşlarım sizden de ne istiyorum, ne rica ediyorum? Kocaman bir çekiliş yazısı istiyorum. Başla Meteciğim, seni de beklettim. Özür dilerim. Ready up deyip startlıyorum oyunu. Hadi bakalım. Mete iyi misin bu arada?
İyiyim iyiyim. O da müsait değil de o yüzden açamıyorum.
Hiç beklediğim gibi olmadı. Çok hızlı girdik. Arkadaşlar burada bu arada ileri geri yapabiliriz. Yani o kadar da değil. Evin içinde geri geri gideceğiz. Burada doğru acele... Dur lan, hiç alıştırma yapmadım ha. Mesela şu kapıya gidiyorum. Kapıyı açıyorum. Geri geri giriyorum. Sonra geri gidiyorum mesela. Kamerayı alacağım. Bakıyorum. Kamera var. E'ye basıyorum. Sağ klik. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Şöyle tripod buluyorum, koyuyorum. Bence yapılır. İleri vites kamyondayken var. <laughs> Şeydeyken yok. Yağmur sesine gıcık oldun. Yağmur diye bir sevgilin mi vardı? Unutamıyor musun? Ha? Peki tight'ımı yırtmak ister misin? <laughs> Tabii yarabbim. Hadi devam. Ay ay. <laughs> Oo, dört tane strong flashlight koymuş kardeşim. <laughs> Sizi gidi. <laughs> Aa, ne aldım ben? Tamam, yeterli bu. Alamıyor muyuz başka? Ha, kamera varmış ya. Ben fazladan kamera almışım az önce. Aslında aldığımda hissetmiştim ama. Ee, U V var mı Meteciğim? Abi benim olmayan tight. Oyun içi mi konuşuyoruz?
Öyle yapmayalım.
Öyle yapalım. Çalışıyorsa öyle yapalım. Ben alışık değilim ya çalışmasına. Arkadaşlar bu kadar gevezeliğe rağmen başladı. Ee, hadi bakalım. Abi yok yok, düz gidebilirsin, düz gidebilirsin. Anahtarı aldın mı?
Aldım.
Geri geri shift'le hızlı gidiyor mu? Gidiyor. Tamam, güzel. Eve girdikten sonra başlar. Dırın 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 dın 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 dırın. Kamera açık değil. Ha, açtım. Dırın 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 dırın. Dırın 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 dırın. <laughs> Oğlum çok zor lan. Işığı nerede bunun? Öbür taraftaydı değil mi? Dırın dırın. Allah. Dırın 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 dırın. Tamam, burada bir halt yok. Geri çıkalım. Kapısı nasıl kapanıyor buranın? Şuranın ışığı yok mu ya? Nerede buranın ışığı? Of, gök gürlüyor. <laughs> Kapıyı kendim açtım, kendim açınca ghost zannet. Bak Mete'yi nasıl moonwalk yaparken gördünüz mü? Tamam, burası da temiz. Çık.
Tabela attı yerde.
Tabela mı attı?
Evet, tablo attı yani.
Tab ben ya koridoru kaçırdım. Nereye attı tarif eder misin bana? Burada hiç sıcaklık düşmemiş baby su. Ayak gıcırtısı var. Dırın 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 dırın. Ben en sondaki odaya bakmadım bu arada. Sen tabela attı falan deyince. Dırın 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 dırın. Evet, soğuk olsaydı şuralardan görürdüm bence kapının arkasından. Burası da soğuk değil. Bu katta değil. Mete, ben arada B'ye basmayı unutuyorum ya brokoli.
Sorun yok ya. Duyuyorum ben seni, iki yerden de duyuyorum.
Durun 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 durun. Chat, ben arada çok odaklanmışım, sizi kaçırabilirim ya. Dın dın dın. Bak şeyi ıskalamışız. Dırın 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 dın dın. Saldırırsa ben kaçamazsam ya. Düz kaçarsam. Dırın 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 dırın. Abi hiçbir yerde soğukluk yok yalnız ha.
Soğukluk vermiyor sanırım bu.
Ama her şekilde bir bulunduğu yeri beş derece yapması lazımdı ya. Demek ki burada hayalet yok arkadaşlar. İhbar yanlış. İhbar yanlışmış Mete, çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptık? Ee, E M F taramamızı yaptık öncelikle. E M F, E M F diyorum. Termometre taramamızı yaptık. Isı aradık. Isı bulamadık. Şurada ama ta... He, bir dakika. Bu burada mı lan yoksa?
Koridorda bence ya.
Bana da sanki hallway'deymiş gibi geldi. Burayı bir tuzlayalım. Kalp atışı geliyor. Şunu attım şöyle. Ben item getiriyorum.
Tudun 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 tudun. Çocuklar korkup ihbar etmiş, sıkıntı yok. Zaten bir tane vereceğim Phasmo. Meteciğim bu hiç aktif değil ya bu arada.
Bir şey kapatıyorum. Benim koyduğum kameradan baksana.
Bakıyorum aynen şu an. Öbür ışığı da kapat. Geri geri git ama yani. İzliyorum seni. Çakal.
Bir etrafımı dönüyorum sadece. Giderken geri gidiyorum.
Kapasan orayı. Kapasan orayı. Abi oranı kapıyı mı kapaman lazım acaba? Işık giriyor bir yer. Ha. Ya yok bu arada. Şey yok. Ghost Orb yok. Çık, gelebilirim ben. Tamam. Şöyle gidelim. Are you here? Are you here? Are you here diye şimdi şey yapacağım. Bu arada kendimi cesaretlendiriyorum çünkü arkamdan çıkarsa ben tam arkama bakarken.
Kamyona giremiyorum ya.
E, kamyona düz girebilirsin ya. Evin dışında düz yürü.
Hadi
Ee, soldan ses geldi. Tamamdır. Haydi bakalım. Kafalı. Kafalı. Burada bir şeyler attı yere ya. Yani ses yan yanıltmadıysa beni. Ee, bir poltergeist'la acaba şey yapıyor olabilir miyiz? Uğraşıyor olabilir miyiz? <gasps>
Bana öyle geliyor.
Bu poltergeist ya. Are you here? Çok ayak sesi var. Are you here? Teşekkür ederim. Hmm. Enteresan. Hadi bakalım içeride hava kaç dereceymiş. Ne kadar neşeli here dedi lan. How are you? Ama hiç ısı vermiyor delikanlı ya. Are you still here?
Yalnızken mi konuşuyor acaba?
Ha bir çıksana. Are you still here? Hey man. <laughs> Are you still... Tamam, Spirit Box'ımızı aldık. Şimdi atak der misiniz Hayalet Bey diyor. Tuzumuz var mı, getireyim mi?
Ben döktüydüm de o yanlış yere dökmüşüm.
Tamam. Bir dakika. E M F'i de kapıya atacağım. Dırın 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 dırın. Anneciğim. Sanki önümde gibi ya. Give me a sign.
Give me a sign. Hmm, burada kapıyla etkileşime geçer. O yüzden kapıyı atalım şeyi. Give me a sign. Mete bu çok mu utangaç ya? Hop kapı açtı.
Yanlış, yalnız kişilere cevap veriyormuş.
Ee, gel gel buldum ben. Şuraları açıyor. Ee, nerede biz? Oo, oo. Buralarla çok oynadı. Abi şeyi gördüm. Koridorda olabilir bu arada. Hoş geldiniz arkadaşlar. Elmir hoş geldin YouTube'dan. Nasılsın? Ee, şey açtı. Şu dolabın kapağını açtı. Orada şey bulabiliriz abi. Parmak izi. U V bende yok ama. Gel gel. Bir daha açtı. Bir daha kapattı. Şu an izliyorum. Gel gel. Ha zaten ters geliyorsun pardon. Evet görüyor musun bir şey? Orada o dolapta. O dolapta. İçlerine de bak bro.
Yok maalesef.
İçlerine de bak. Durun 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 durun. Öbür taraf. Ya sol kanadın içi de mi şey değil? Işıklı değil.
Maalesef fingerprint gözükmüyor hiç.
Ya fuck. Vay gözümün önünde oynadı kapıyla. Ya bu acaba burada mı Mete ya? Ya odada değil de dışarıda mı yani?
Olabilir.
Hop! E M F beş, E M F beş, E M F beş, E M F beş, E M F. Öldün mü?
Yok yok.
Gel baba.
Sana seslendi ya onun şeyi ya. Kapıya vurdum birkaç kez de çıkamadım. <laughs>
<laughs> Ters giderken değil mi?
Ha.
Ee, Spirit Box vermişti. Spirit Box. Jinn ya da Oni. Okey. Oni olmadığını düşünüyorum ben. Ama yok ya çok aktifti. Bence Oni bu. Aa ben de ters gittim kamyona bu arada. Dalıp. Neyse alışkanlık olsun bu. Ha. Oni ise Ghostwriting bulacağız. Deftere bakmadık girdiğimizde. Ee, Jinn ise de Ghost Orb.
Ben baktım yok. Şu Ghost Orb'a bakalım tekrar.
Ghost Orb. Ben bu arada ikisini de görüyoruz abi. Mete.
Nasıl yani?
Kameradan hem e, handwriting'i görebiliyorum hem de kameradan içeriği görüyorum.
Tamam, çok iyi.
Cin olursa geri nasıl kaçacaksınız? Zerre fikrim yok.
Vallahi benim de hiçbir fikrim yok.
Nasıl yapacağız? Hayır.
O, o yüzden saldırmadan bitirmek istiyorum.
Ee, çekilişten herkesin haberi var mı?
Koridordakine de baksana.
Discord falan da bilsin. Burası temiz. Aa, Ghost Orb var. Nice. Nice. Solda gördüm. Huh.
Cinmiş harbiden.
Cinmiş. O zaman adettendir. Michael Jackson. Dışarı çıkmışım ya, fark etmedim. Woo.
Bu şekilde bile bitirebiliyoruz ya.
Michael Jackson challenge'ımızda Samet'cim, e, bir tane Phasmophobia vereceğim bugün yayında. Bu arada Mete, ben hiç e, gerçi sesim oyunda gitmiyor olabilir. Buradan geliyor mu? Geliyor. Ya hiç şey yapmadım ha. Hiçbir şey adına sanına hiçbir şeyine bakmadım.
Ben de bakmadım ya.
Aa, Jin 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 Jin. Everyone at, aynen. Gören gelsin. Bu everyone'lık bir şey. Yanına tatlı al, bekleriz. Oo. Kim gelmiş? Nilüfer gelmiş. Hoş geldin. Tıtın tıtın. Any are you okay? Any are you okay? Are you okay? Jin Jin arkadaşlar, Jin.
Chat var mı başka bir fikriniz?
Benim bir tane var. Aleykümselam Duvancım, hoş geldin. Demek ki insanlar dokuza doğru geliyor abi yayına. <laughs> Ee, arkadaşlar bu arada biliyorsunuz her pazar günü Steam kod çekilişi var Discord'da. O yüzden Discord'a gelin yani. Beleşe duruyorsunuz Discord'da. Para almıyoruz. Çekiliş yapıyoruz. İpuçlarını Jin bulursam bir daha sigortayı kapatmayı dener misin? Sigortayı kapatınca ben Hunt moda geçti. Aslında sigortayı kapatınca daha inaktif oluyor Jin ya. Korkmadım Melai. Korkmadım. Jin, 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 Jin. Evet arkadaşlar, bu arada daldım. Videoyu kapatamadım. Çok özür dilerim. Chat'le her zamanki gibi güzel muhabbetler dönüyor. Siz de görüyorsunuz, akıyorsunuz. Bu yayın akışının bir parçası olmanızı isterim hepinizin. Ee, lütfen Twitch kullanıyorsanız gelin. Kullanmıyorsanız da gelin. Hafta içi ve hafta sonu her gün yayındayım. Saat dokuz civarı başlıyorum. Bugün erken başladık. sekizde başladık. Gelin. Twitch'e gelmeseniz bile Discord'a kesin gelin. Çünkü her pazar, her pazar yirmi T L Steam kodu veriyorum Discord'daki herkese. Katılabilenlerin sayısını düşünün. Ne kadar az. Ne kadar çok çıkma ihtimali var. O yüzden gelin. Ee, takip ettiğiniz için teşekkürler. Video izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Alarm açmayı unutmayın falan gibi şeylere de girmeyeyim diyordum ama yine de girdim. Neyse, bir challenge videosunu daha bitirdik. Az önce Mete de söyledi. Eğer challenge fikirleriniz varsa yazın. Her birini tek tek uygulamaya çalışalım Phasmophobia'da. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.